Ne oldu? Niye geldin? Yeni bir challenge falan mı yoksa? Afra'yı bağıra bağıra nasıl kantinde koşturdum?
Ya sen amma takıldın şu gerzeğin uydurmasına ya.
Gerzeğin uydurması öyle mi? Oğulcan uydurdu yani bunları.
Evet, aynen öyle oldu.
Ay çok inandırıcı ya şu an.
Vallahi bak şu kardeş mevzusuna kafam çok doldu. Ama hala net görebiliyorum bazı şeyleri.
Sana inanmıyorum Sarp. So sorry.
Bak, ortada iddia falan yok. Evet partide seni komik duruma düşürdüm, kabul ediyorum, hatalıyım. Ama sana ne kadar değer verdiğimi ve ne kadar ince bir adam olduğumu sana göstereceğim. Anladın mı? Nerede bu oda ya? Hah, burası. Bakalım bu hamleden sonra da bana böyle uyuz durabilecek misin Afra'cığım? Hocam pardon, biraz geç kaldım.
Abi.
Sarp, bu sen misin?
Ta kendisiyim hocam.
Ne oğlum?
Kamera şakası herhalde.
Gerçekten bu kılık ne ya?
Hocam bildiğin soytarı kılığı bu. Arkadaşın ruhunu iyi yansıtmış.
Öyle mi dersin? Bence de. Benim ne yapmaya çalıştığımı dünya güzeli bir kız anladı zaten.
Öyle mi diyorsun?
Ne oluyor lan?
İnanamıyorum ya. Rol kesiyor bir de. Şu tipe bak. İddia yüzünden mi bu şov? İğrençsiniz cidden.
Kabul ediyorum. Biraz öyleyiz galiba.
Ödeştik mi güzellik?
Sayılır.
Oğlum bak oyun yapıyor.
Sana kendi kendine gol attırmaya çalışıyor kuzen.
Kaleye ben bir gol atacağım. Oğlum görmüyor musun? Tek ben mi fark ediyorum bunu?
Ya ben de görüyorum da işte.
Oğulcan, sessiz. Ders başladı artık. Açın kitaplarınızı. Sarp, sen de gidip üstünü değiştirip gelir misin lütfen?
Tabii hocam.